Optimus neredesin? Acil destek lazım.
Geliyorum Ironhide. Decepticonları biraz daha oyalayın. Kaos geliyor.
Ezik otobotlar.
Çık şuradan çık. Bumblebee, acil Optimus'a ulaşman lazım. Unicron dünyaya geliyor.
Lord Megatron, sizi dünyaya ışınlayayım mı?
Dediğiniz gibi Unicron haberini ilettim, Lord Megatron.
Aferin Doğan SLX. Shockwave, sen de ordun ile dünyaya giriş yap. Ben Optimus'u geberteceğim. Bu Megatron.
Optimus, çok kötü bir şey geliyor. Dünyaya karanlık çöktü. Gel babam gel. Otobotlara döner var.
Ah! Döner var lan bana. Döner.
Ya döner var ya döner. Ayran iç.
Aşağılık yaşam formları. <laughs> Senin için geldim Optimus Prime.
Şimdi siktim seni Megatron.
Damlaya damlaya göl olur.
Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur.
Götüne sok lan. Al şunu, al şunu.
Sokacağım.
Ananı sikeyim.
Bujilerine meme yapacağım.
Ananı sikeyim. Lambur cumbur saldırısı.
Ya ananı avradını sikeyim, sikeceğim kavganızı gürültünüzü ya.
Ne sikiyorsun lan? Elini mi sikiyorsun? Göt.
Sen al. Amına kodumun Galvatron'u seni. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Hadi Optimus, hadi sik şunu.
Sakla samanı. Gelir zamanı.
Bir zamanlar kardeştik ama hala kardeşiz.
Gelin benim ordum. Dünyaya gidiyoruz.
Hadi Otobot ezelim. Cam kenarı benim ha. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Panzeryen Berk Karataş ve herkesin beklemiş olduğu Gmod eğlenceli anlara hoş geldiniz. Icelus, Primus, Megatronus, Gökanus. Hepsi burada hazır ve nizam bekliyor. Ah! Oğlum bu işi. Ah! Megatronus gücü. Oğlum yukarıda bir unicorn bize bakıyor ya.
Nerede bakıyor?
Bak yukarıda unicorn bana sıkıyor.
Lan ben onu güneş sanmıştım.
O aslında bir...
Sen var ya.
Hani Optimus Prime ölmezdi, tek yedi.
Bekle.
<laughs> Oğlum çok güçlü lan bu robot.
Robotlara biniliyor mu lan?
Evet. Oha.
Dur hemen şöyle yapıyoruz. Aydınlık map'e geçiyoruz. Hemen ayarlıyoruz. Oha! Sen mi sıkıyorsun lan?
Aynen.
Oğlum! Çok havalı. Optimus Prime kaos estiriyor. Woo!
Ananı avradına koyayım.
Gökhan!
Oha.
Aha! Oo! Sıkıyorum. Oo! Gökhan yeşil dalga hareketi.
İt dalaşı.
Aa! Oo, uçuyorum.
Lan bende o özellik yok.
Oğlum ben Jetfire'ın babasıyım. Megatronus Primus Jetfire'us. Aa!
Ben de dans edebiliyorum. Bak senin robotunda bu olay var mı?
Benimki dik yap. Oha. Sınırsız döngü lan seninki. Has siktir, şey detayları var hacı. Enerji akıtıyorum. Baksana mavi mavi kanım akmış.
Tekerleği yuvarla.
Oha. <laughs>
Lan sıkıştım.
Of. Oğlum çok güzelmiş lan bu.
Bu arada senin bindiğin robotların canı gitmiyor. Hile mi yazdın, ne yaptın?
Nasıl lan?
Aha, adminsin diye gitmiyor herhalde, anlamadım.
Vallahi bilmiyorum hocam ama efsane.
Bir şey diyeceğim, bu robotlar niye Esenyurt gibi duruyor da öbürleri kaliteli duruyor?
Şimdi şunlar çizgi filminden alınma. Şunlar oyundan alınma. Hangi oyun hatırlamıyorum.
Ha.
Aa, bu direkt öldü lan.
Oha tek yedi lan.
Oha.
Bak çok güzel bir silah bu.
Bu mu? <laughs> Sana tabanca sıkıyorum yok artık.
Aa kilitlendi sana bok yedi.
Oha. Evet. Şimdi Gökhan'ı bulacağız. Gökhan'ı patlatacağız.
Kaçıyorum. Ya çok sıkışıyor bu amına koydum o robotu ya.
Lan bu ne? Kaliteli silah dedik, dandik çıktı.
Sıkıştım sıkıştım.
Ha, roket atıyorum.
Yani silahla ateş etmek.
Aysel neredesin?
Nerede miyim? Bak buradayım.
Çok ağır bir çatışma var.
Baba yıkılmıyor.
Oğlum. Babayla zor yarışırlar. <laughs> Babayla zor yarışırlar. Oğlum çok... Oo.
Baba yok etti.
Yok oldu lan harbi. İt dalaşı.
Babanı
Aa!
robota sıkıştı ama ananı avradını.
Aha.
Kaçıyorum ben.
Kaçıyorum, ben de gidiyorum. Silahları deniyorum.
Bam. Of. Bu ne lan? Burada birisi bir şey bindi. Kim bu? Patlatacağım onu.
Kaçıyorum lan, dur lan. Oo, Halil.
Oo, uçuyor lan.
Halil. Allah kahretsin.
Of, tek attı. <laughs> Sen ne yapıyorsun lan? Sen birinci Decepticon mu olacaksın lan? Aa, ölmüyor lan bu hemen. Amına koyayım. <laughs> Oha, sahneye bak, film sahnesi gibi. Oo.
Güzel robotlar havalıymış.
Bir şey diyeyim mi sana? Tam bir kaos ha.
Bu şey kimmiş?
O sıra AR2'nin masumluğu.
Hayda.
Ben gitarist robotum.
Çal bakayım.
Başka müzik. <laughs> Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Aa! Aa! Kaos.
Aa, bindim robota, geliyorum ama.
Dur, hile yapacağım.
Hayır. Lan. Lan ne oluyor?
İt dalaşı. Bak boyun eğdi.
Bu teze.
Boyun eğdi. <laughs> Bu çıkıyor mu? Yok, bunlar çıkmıyor. Bu arada arkadaşlar Transformers modlarında birkaç kusur var. Paketlerde boş şeyler var niyeyse ya. Alıyor ama spam etmiyor.
Dur. Anti Optimus Prime sistemini devreye sokuyorum.
Oo. <laughs> Neyse, kendi kendini öldürdün. <laughs> Nükleer kanon sıkacağım. Sana hasar verebiliyor muyum acaba bu silahla ya? Çok korkunç duruyor. Oha!
Savunma sistemi.
Aa! Öldüm. Dünya patladı anasını satayım.
Ya Aysel bir dursa.
Aysel bir dur ya.
Sıktım kafasına ha. <laughs>
<laughs>
3, 2, 1. Bu da benim robotum.
Ha siktir. Bisiklet bot.
Sür.
Sürsene. Gitmiyor.
Ben mi sürüyorum?
Sen sür.
Allah Allah.
Nasıl gidiyor bu?
A!
Güzel.
<laughs> Kendimi niye modifiye edilmiş engelli aracını benzettim şu an?
<laughs>
Babayla zor yarışırlar.
Az önce sen mi öldürdün beni?
Yok, Gökhan geldi sana sıktı. Gözlerimle gördüm. Ben değil, Gökhan sıktı.
Ya bırak. <laughs>
Lan ben değil.
Kaçıyorum.
Tamam bulamadım. Yırtıldı muhtemelen, bir kontrol etmen lazım.
Dın dın dın. Aa, geliyorum Aysel. Aa!
Tamam dur.
Of.
A! Yok etti beni.
Barış anlaşması gelin. Kafede buluşacağız, barış anlaşması. Gelin Gökhan.
Aa, Gmod kafe lan, çok güzel.
Hayır hayır, Gökhan kafe gelin.
Aha geliyorum Gökhan kafe. Ya selamünaleyküm ya, bana şuradan bir domestos verin. Ice latte domestos.
Heh, lavaboya gir.
Ya energon akıyor mu ya tuvalette? Aa çalışıyor, <laughs> siktir, musluk çalışıyor.
Ciddi misin?
Bak elimi yıkıyorum.
Aa, ayna çalışmıyor ama verdim yok.
Kloze, aa klozetten su içiyorum.
Iy.
<laughs> Lan kapı kapandı. <laughs> Onu sikeyim.
Oğlum bu nasıl kafe lan?
Ben bu kafeyi ne yapacağımı biliyorum. Bu kafenin yapılacak tek bir şey var.
Dur orada bir tane tuş vardı, merak ettim. Neymiş o ya?
Hangisi lan?
Bak şurada bir tane bu exit ne yazıyor? Turn off the light. Aa.
Aa, ışıklar açıp kapanılıyor. <laughs> VC yazıyor kazma gibi.
VC'nin açılımı ne lan? VC'nin açılımı ne?
Aysın! Lan dur. Yanlış yerin dibine girdim.
G.
<laughs> Bak sen çok kaşınıyorsun. Habire sıkmaya çalışıyor, öleceksin habire. Birisi vardı zamanında Varzi'de 500 kilometre pompalı sıkıyordu. <laughs> Gel buraya çekiş. <laughs>
Ya üf! Görürsün.
Aa bu ne? Gökhan. Gökhan.
Heh.
Şuraya geç de gölgesinde çalacı.
Ne oluyor lan öyle?
<laughs> Gölgesi.
Ona ne oldu? Ne o?
Aa mor silah. O ne lan? O ne? Benim silah mı yaptı lan bunu?
Ne geliyor?
Ne oluyor lan?
Görünmez bir şey var. Dur ben belli edeceğim tipini. Materyalle. Aha bu ne lan?
Ona ne avradını? Ona ne avradını?
Oha! Çok büyük bir şeye benziyor lan bu.
Yürüyemiyor şeyden ağırlıktan. <laughs>
<laughs> Haritaya sığmıyor ki. Ha siktir, dinozor bot bu. Gökhanus Megatronus.
Ne lan o?
Optimus Prime'a bak, elini almış makinalı tüfeği koşuyor buraya doğru. <laughs>
Ne? Ne var? Ne var? Ne var? Ne olmuş?
Lan sıkma sıkma yeter sıkma. Aysel'e silah yasağı atacağım şimdi, bana atacağım. Eline bir daha silah alamayacak. Bir şey diyeceğim, bu gitmiyor, bozuk bu arada. Aha.
Aha başladı.
Aha.
Pervaneler dönce helikopterin kendisi.
<laughs> Bozuk bu, çalışmıyor bu. O geliyor. Oha bu ne lan, kapkara.
Bu ne lan? Onun orada.
Cin bulaşmış. Düşman cin mi bu? Aysel'in etrafını cinler kapladı. Aha gerçek şey lan bu. <laughs> Gökhan üzerine spamlanmış.
Kafamın üzerine çıkartmasan iyiydi.
Gerçek robot oğlum bu.
Bu ne biliyor musun? Bu sıkıntı bir robot.
Bu nasıl biniliyor buna? Sanırım binilmiyor bu. Hareket edebiliyor mu? <laughs> Özürlü olarak hareket ediyor. <laughs>
Gerçek Transformers'ın sahibi bu işte.
Bunu kim kullanmak ister?
Bu ne lan böyle?
Aha.
Oğlum bu sivrisinek robot lan.
Aa, robotlar evrimleştikten sonra canlı varlıkları kopyaladılar ya. Bu da sivrisineği <laughs> kopyalamış.
Bak bu uçtan şey yapıyor, kan emiyor.
Ha siktir, şoför koltuğuna geçtim. Ama hareket edemiyorum. Tuşa basınca yukarı çıkıyor. Oha, iki tane robotu kaldırıyor lan.
Aynen. Pahalı bir şeye benziyor.
Şuraya el bombası atsam ne olur? <laughs> Oha, bir canla kurtuldum.
Lan yangın çıktı.
Yanıyorum cayır cayır. Dönerler düşmüş yere. Aysel gel döner ye.
Sen ye. Ben et yemiyorum. Aa, elime döner ver.
<laughs>
<laughs> Aa, yedi bu.
Yiyor bir de.
<chuckles>
Ayran da üstüne oh.
Ay.
Oh, afiyet bal şeker olsun. Bu ne lan?
O zaman hadi kutu kutu pense.
Hadi. Ben geçtim ortaya, dönün etrafımda. Kutu kutu pense, elmamı yerse, Transformers Aysel bir kere <laughs> dönse. Başım dönüyor. Lan. Oha.
Lan.
Oğlum kusacağım lan, başım döndü. Evet arkadaşlar, şimdi size soruyu soruyorum. Malum soru. Bir yere oturacaksınız. Ötekini de yiyeceksiniz. Pastaya mı oturursunuz? Adı neydi lan bunun? Vezir miydi? Vezire mi oturursunuz? Vezire oturursan pasta yiyeceksin. Pastaya oturursan vezir yiyeceksin. <laughs>
Optimus Prime.
Ha, sesi geldi. Tamam. Çok keskin viraj ama ya. Ferrari dönmüyor ki orayı. <clears throat> Johnston İNC.
<laughs>
Dönülmüyor amına koyayım. <laughs> Oha.
Oha.
Başardım. Ama çok zor lan buna girmek.
Hadi bir daha yap.
Bir kere daha mı?
Evet, bir daha yap.
Dur yapıyorum, hazır mısın?
Hazırım.
Hadi. <clears throat> 3 2 1. Vın, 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 vın. Nasıldı?
10 üzerinden 10 aktivite.
<laughs> Optimus Prime elinde niye tabanca var? Devam et yola. Önümüzü kestiler. <laughs>
Sorun çözüldü. Oha, taksinin logosu var lan.
Aa.
Gördün mü? Bak bekle.
Evet.
Bak bekle.
Taksi Metropolis öldürdü. Aysel yanıma gel.
Öleceğiz kesin.
Kesin öleceğiz.
Yok be ya. Dur şöyle biraz ha. Evet arkadaşlar, Transformers bitti. Ah!
Dedim ben.
<laughs> Ah! Optimus Prime.
Oo, oğlum oyunun anasını ağlatmışsın.
Ne oldu lan?
Bak lan ne buldum.
Ne? Bu düşündüğüm şey mi bu?
Aynen öyle.
Oha! Kaçma kapsülü olmuş lan bu artık.